Kahramanmaraş'ta yaz mevsimiyle birlikte geleneksel tarhana üretimi hız kazandı. Şehirde yaklaşık 10.000 ton yılda tarhana üretiliyor.
Dövmeye yıkıyor, ikinci gün pişiyor, üçüncü gün seriliyor, dördüncü gün sökülüp paketleniyor. En geç Mayıs ayında başlar tarhana, havaların ısınmasıyla, tabii yağmur mevsiminin geçmesi lazım. Mayıs ayıyla Ekim ayının sonuna kadar. Yoğurdunun bol olması lazım, az olmaması lazım. Bunu da yani ortalama 100 kilo dövmeye en az 300 kilo yoğurt olması lazım. Yani bundan aşağısı yoğurdu az oldukça tarhananın tadı değişir. Onun için yoğurdu bol olursa tarhana güzel olur. Tarhanaya tadı veren yoğurt, kekik daha güzel olur. Kekik olmazsa olmaz da. İyi tarhana ile kötü tarhana arasında dediğim gibi yoğurtla alakalı. Yoğurdu güzel bolsa tarhananın tadı da güzel olur. Ağız yediğin zaman gevrek olur, çıtır olur, cips gibi. Yoğurt azsa, malzemesinden eksilmişse tarhana sert olur, tadı da hoş olmaz.